Dördüncü soruyla devam edersek yeterince uzun düzgün türdeş K ve L ideal yayları birer uçlarından eklenip diğer uçlarından sabit kuvvetlerle gelişmiş, gerilmiştir. K yayında oluşturulan baş yukarı atma, yayların ek yerlerinden iletilen ve yansıyan atma olarak iki atmaya dönüşmüştür. Yansıyan ve iletilen atmaları görmeden ve yayların kalınlıkları arasındaki ilişki bilinmeden yansıyan atmanın baş yukarı mı baş aşağı mı olduğu durumlarından hangileri bilindiğinde kesinlikle bilinebilir. Bir, yansıyan ve iletilen atmanın genlikleri arasındaki ilişki. Sadece genliklere bakarak net bir şekilde baş aşağı mı baş yukarı mı olduğu hakkında bir bilgi veremeyiz. Kesinlikle diye sorduğu için birinciyi kabul etmiyoruz. İletilen atmanın baş yukarı mı baş aşağı mı olduğu. <clears throat> Yansıyan atmayı sorduğu için arkadaşlar, hani iletilen atma baş yukarıysa yine baş yukarı bir şekilde olabilir ya da baş aşağıysa baş aş-, e, baş yukarıysa baş aşağı şekilde de olabilir. Kesinlik belirttiği için ikinciyi de kabul etmiyoruz. Üçüncüsünde herhangi bir anda yansıyan ve iletilen atmaların yayların ek yerine olan uzaklıkları, yayların ek yerine olan uzaklıkları sayesinde iletilme hızları as-, aslında bize arkadaşlar yayın kalın mı ince mi olduğunu ifade eder. Böylelikle yansıyan atmanın da baş yukarı mı baş aşağı mı olduğunu belirleyebiliriz. Bu yüzden yalnız üç kesinlikle bilinebilir arkadaşlar. Devam edersek, bir laboratuvarda yapılan deneyde ağzı açık bir kapta ısıtılan saf bir sıvının kaynama sıcaklığı yetmiş sekiz santigrat derece olarak ölçülmüştür. Buna göre aşağıdaki işlemlerden hangileri yapılsaydı kaynama sıcaklığı yine kesinlikle yetmiş sekiz santigrat derece olarak ölçülürdü. Hemen A şıkkıyla başlarsak sıvıyı düdüklü tencere tarzında ağzı tamamen kapalı bir kapta ısıtmak. Burada basınç farkından, basınçtan kaynaklanan, e, kaynama sıcaklığında bir değişiklik olabilir arkadaşlar. Aynı da olabilir, değişebilir de, kesinlik ifade ettiği için A şıkkını kabul etmiyor, kabul etmiyoruz. Deneyi daha büyük kütlede sıvı kullanarak tekrarlamak. Kütlesini sadece arttıracağız arkadaşlar. Başka hiçbir e, değişiklik yapmayacağımız için kaynama sıcaklığı kesinlikle ama kesinlikle yetmiş sekiz santigrat derece olarak ölçülür. Burada herhangi bir değişiklik olmaz yoğunluğunda. E, bu yüzden cevabımız Bursa olacak. Deney rakımı daha farklı olan başka bir laboratuvarda tekrarlamak. Rakım demek basınç farkı demek arkadaşlar. Basınç farkından dolayı kaynama sıcaklığında değişiklik olabilir. O yüzden C'yi de kabul etmiyoruz. Sıvıya farklı cins katı madde katarak oluşturulan çözeltiyi ısıtmak ki bu da yoğunluğun değişmesi demek arkadaşlar. Kaynama sıcaklığını direkt değiştirir. D şıkkı da gider. Bu sıvı yerine başka cins sıvı kullanmak e, kaynama sıcaklığının tamamen değişik olması demek. E şıkkını da elemiş olduk.
altı. Düşey kesiti verilen kaba kalın ve ince iki boru bağlanmıştır. Sürtünmesi önemsiz sızdırmaz piston ile kapalı kapta uçları açık boruları sıvı dengesi şekildeki gibi sağlanmıştır. Pistonun bir miktar aşağı itilmesi sonucu oluşan denge durumunda borulardaki su yüksekliklerindeki artışı karşılaştıran Hasan bu gözlemin sonucunda yargılarından hangilerinin doğruluğuna ulaşabilir? Sıvıların bir noktaya uyguladığı basınç sıvı yüksekliği değişmemek şartı ile sıvı kütlesine bağlı değildir. Doğru arkadaşlar, burada dikkat ederseniz kalın boru ve ince boru var ama yükseltiler her ikisinde de eşit miktarda, bu yüzden sıvı kütlesine bağlı değildir. Birincisini kabul ediyoruz. Sıvılar üzerine uygulanan basıncı değiştirmeden her doğrultuda iletirler. Ee, bu da doğru arkadaşlar. Yukarıdan uygulanan kuvvet sayesinde sıvının her noktasına aslında bir basınç uygulanıyor ve bu basınç sayesinde iki kapta da arkadaşlar, yani iki boruda da e, eşit miktarda basınç iletilmiş oluyor. Böylelikle yükseklikleri eşit oluyor arkadaşlar. Pascal prensibi dediğimiz olay yaşanıyor ikincisinde. İkinciyi de kabul ediyoruz. Üçüncüsü ise arkadaşlar akışkanların hızı kesit alanının azaldığı yerde artar. Akışkanların hızına dair hiçbir bilgimiz yok. Bir bilgi verilmediği için bu çıkarımı yapamayız. Üçüncüyü kabul etmiyoruz. Cevabımız Denizli olacak. bir ve iki. Yedinci soru. X ve Y türdeş saydam ortamlardır. Y ortamından ortamların ayırıcı yüzeyi üzerinde bulunan O noktasına şekildeki gibi gönderilen tek renkli I ışık ışını O noktasından sonra üç yolunu izliyor. Buna göre aynı ışın ayırıcı yüzeye paralel olmamak şartıyla şartı ile X ortamından O noktasına gönderilirse O noktasından sonra bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört yollarından hangilerini izleyebilir? Şimdi dikkat edersek Y ortamında I ışını gönderilmiş ve üç yolu izlenilmiş arkadaşlar. Diğer ortama kesinlikle geçiş yapılmamış. Bu da Y ortamının kırılma indisinin X'ten büyük olduğunu gösterir. Ortamın yoğunluğu Y'ninkinden daha, X'inkinden daha büyük. X ortamından Y ortamına gönderilseydi, şu şekilde önce bir normalini çizersek arkadaşlar, yüzeyin normali. Böyle bir durumda gelen ışınımız ne olacaktı? Normale daha da yaklaşarak kırılacaktı. Ee, yani bu şekilde geldiyse arkadaşlar neyi bekliyoruz? Daha da normale yakın bir ışın bekleyeceğiz. Bunu da gösterebilecek olan ışınımız dörttür. Ee, böylelikle cevabımız beş şıkkı olacak arkadaşlar. Ee, sorularımız burada bitiyor. Bir sonraki sorularda denememizde görüşmek üzere arkadaşlar.